Şimdi İstanbul deyince tabii biz biraz sonra izleyeceksiniz belki siz de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'a sizin adaylığınızı sorduk. Bugün kendisi yaptığı açıklamada sizin İstanbul'la ilişkinizin olmadığını, İstanbul dışından bir aday olduğunuzu ve İstanbul'u çok fazla tanımadığınızı söyledi. Bu herhalde bu seçim kampanyası sürecinde önünüze gelecek en önemli eleştiri gibi geliyor. İstanbul'u ne kadar tanıyorsunuz? İstanbul'la ilişkiniz nedir?
Keşke Sayın Kadir Topbaş böyle bir açıklama yapmasaydı ama ben sizin aracılığınızla Sayın Kadir Topbaş'a şu soruyu yöneltmek isterim. 15 yıldır aynı zihniyet İstanbul'u yönetiyor. Bana söyler misiniz İstanbul'un 100 binlik planı var mı yok mu? 100 binlik planı yok. Ama ben biliyorum İstanbul'un 100 binlik planı yok. Ama ben sizin aracılığınızla bütün İstanbullulara söz veriyorum. Bir yıl içinde İstanbul'un 100 binlik planı yapılacak. Ben İstanbul'u Sayın Kadir Topbaş'tan çok daha iyi biliyorum. Ben Nurtepe'yi de biliyorum, Kağıttepe'yi de biliyorum, Sancaktepe'yi, Kağıthane'yi de biliyorum, Sancaktepe'yi de biliyorum. Sayın Kadir Topbaş hiç meraklanmasın. Ben metroyu da biliyorum. Metronun nasıl yapılması gerektiğini de biliyorum. İstanbul'un kaynaklarının bir avuç rantiyeye değil, İstanbullulara hizmet etmesi gerektiğini gayet iyi biliyorum. Yine Sayın Kadir Topbaş'a hatırlatmak isterim. Ben saydam belediyeciliği getireceğim. Kapalı kapılar ardında ihale yapılan bir belediyeciliği İstanbul'un tarihine gömeceğim. Bundan Sayın Kadir Topbaş emin olsun.